Ben cesaret edemiyorum. Birisi beni götürse de üstadla tanışsak diyorum. Adam da megaloman, duymuşum hakkında neler duymuşum yani. Yani kolay mı? Ana Britanika'ya iki şairin adı girdi üstad dediler. İngilizler ansiklopedi yapmış. Türk edebiyatından bula bula iki isim bulmuşlar. İkincisi kim dedi. Böyle bir adam yani. Yüzüne karşı birisi, ismi lazım olmayan birisi sakal var diye tahkir ve tezyif etmek için maymuna dönmüşsün üstad dediğinde 90 derece sağa döndü, şimdi de duvara döndüm dedi. Böyle bir adam bana da ters yapabilir diye endişeyle ben gidemez ve bir gün benim birisi götürsün diye beklerken Beyazıt'tayım. Derse 15 dakika var, bir gazete aldım. Gazete tam sayfa Necip Fazıl'ın resmini gördüm. Bir şairin resmi birinci sayfayı kapatacak şekilde basıldıysa o şair öldü. Yani. Beyit var orada, iki mısra var belli yani, güzel ölümden bahseden iki mısra herhalde yazdılar dedim. Yazan da şu: Genç adam yollarımı adım adım bilirsin, erken gel beni evde bulamayabilirsin.